Yasakla. Takımın kahraman yasaklıyor. Kahramanını seç.
Hançerlerim soyluların sonu olacak.
Düşman kahraman seçiyor.
Tüm dünyayı ve tüm umutları yeşertmek bizim görevimiz.
Gel beraber oynayalım.
Takımın kahraman seçiyor.
Ben Yıldız
Zaman ve gelgit ne bir adamı
Düşman kahraman seçiyor.
yarım kalan işleri bitireceğim.
bekler ne de bir kızı.
<laughs> Uzun zamandır bekliyordum.
Güller solar, yapraklar düşer ama dikenler asla.
Kahramanını seç.
Biz Zlatan efsanesini karşınıza almayacaktınız.
Bedenin acı çekişi ruhu güçlendirir.
Düşman kahraman seçiyor.
Hayabusa emrinize amade.
Efendim, emriniz nedir?
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Toplan!
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Ha! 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 İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
İlk kan. Düşman katledildi.
Şşt, sadece planıma sadık kal. Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Bir düşmanı katlettin.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hey, yakala! Şşt, sadece planıma sadık kal.
Yardımsız skor. Takım arkadaşın katledildi.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Saldır. Seri katil.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Kana susamış. Düşman katledildi.
Hey, yakala!
Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Takım arkadaşın katledildi.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Toplan. Takımın kaplumbağayı katletti.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Ezip geçti.
Hey, yakala!
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. İki de iki.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Hey, yakala!
Kana susamış.
Ancak infaz.
Takım arkadaşın katledildi.
Sadece planıma sadık kal.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Hey, yakala! Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Takımın bir kule yıktı.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Şşt, sadece planıma sadık kal. İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Düşman seri katile bağladı.
Hey, yakala! Ha, ha!
Buraya kadar.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Durdurulamıyor.
Düzen budur.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Seni çok özledim Leslie.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Rakipsiz. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Üçte üç. Bu çok iyiydi.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Efsanevi ikide iki. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hey, yakala! İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Bir düşmanı katlettin.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Sadece planıma sadık kal.
Takımın bir kule yıktı. Kuleni yıkıldı. Takımın lordu katletti. Seri katil. Düşman katledildi. Takım arkadaşı bir kule yıktı. Düşman katledildi. Kana susamış.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Takımın bir kule yıktı.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Takımın bir kule yıktı.
Düzen budur. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Hey, yakala!
Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Anlık infaz.
Düzen budur. İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
İkide iki.
Hey, yakala!
Anlık infaz.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Şşt, sadece planıma sadık kal. Hey, yakala!
Buraya kadar.
Ah.
Süper kontrol.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Süper tanklayış.
Geri çekil.
Nokta toplam.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Anlaşıldı.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Lord'a saldır.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Lord'u takip et.
Ha, ha, ha. Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Ancak infaz. Ancak infaz.
Bir düşmanı katlettin.
Zafer!